Merhaba çocuklar. Şimdi size bir şarkı söyleyeceğim. Dinleyin bakalım, siz de biliyor musunuz? Yaz geldi, çiçekler açtı, arılar hep çalıştı. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye çalışır. Önce menekşeyi koklar, sonra gülü emeri. Çiçek balını, çiçek balını, çiçek balını biz çok severiz. Bu şarkının devamı neydi ya? Yorumlara yazın, bekliyorum. Hoşçakalın.